Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bu videoda kanalımızda nasıl video akışı olacağını anlatacağım. Öncelikle bundan sonra gelecek her videoya beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalımızın büyümesi ve daha farklı güzel oyunların gelmesi için benim adıma önemlidir, desteklerinizi bekliyorum. Video formatımızı anlatacak olursam, kanalımızda gelecek her oyunu tek bölümde uzun bir şekilde paylaşılacaktır. Video günlerimiz pazar on altı sıfır sıfır olacaktır. Çarşamba günleri yayınlanan videoların shorts videolarını yayınlayacağım. Yeni çıkan oyun olur ise videosu hazır olur olmaz günü fark etmeksizin kanalımda yayınlanacaktır. Eğer pazar günü yayınlanmaz ise, o hafta pazar günü video gelmeyecektir. Her ay simülasyon, hikaye, Steam oyun seçimi ve diğer yani strateji, macera ve B tarzdaki oyunlar gelecektir. Simülasyon oyunları bin izlenmeye ulaştığında diğer bölümleri yayınlanacaktır. Her simülasyon oyununu beş bölüm şeklinde kanalımızda yer vereceğim ama izlenme olarak çok yüksek gelirse devam da edilebilir. Hikaye oyunları tek bölüm halinde full oynanışı izleyebileceksiniz. Eğer oyunların serileri var ise, bin izlenme geldiğinde o serileri de yayınlamış olacağım. Steam ücretsiz oyun ve demo serilerimiz de devam edilecektir. Kanalıma destek olmanızı istiyorum ve bundan sonra kanalımız bu şekilde ilerlenecektir.